yaptım. Moskova'ya gittim. Yaklaşık altmış ülkenin iktidar partilerinin katıldığı kolonyalizme yani sömürgeciliğe karşı Özgür Milletler Forumu'nun yöneticiliğini yaptım. Eş başkanım da iktidar, Rusya'nın iktidar partisinin genel sekreteriydi. Moskova'da e, son elli yılın en soğuk günüydü. O eksi on sekiz derece ve epey kar yağdı. Oradan döndüm, Sayın Genel Başkanım beni İran'a yolladı. Hemen iner inmez İran devletinin davetlisi olarak Hazar kıyılarına gidiyorum diye sevindim. Karadeniz'e benziyor. Fakat bir musibetle karşılaştım. Son elli yılın en çok karı o gece yağdı. Bir buçuk metre kar yağdı Hazar kıyısına, Reş'te. Elbrus dağları kapandı. yedi sekiz saatlik bir dağ yolculuğundan Tahran'a geldik. Tahran'a indik, Tahran'da kar başladı. Soluğu Türkiye'de zor aldık. Tahran'da da son yirmi otuz yıldır öyle kar yağıyor. Kurtuldum diye sevinirken yattım. Ertesi gün kalktım. Baştan başa zona olmuşum.
Hmm, çok kötü hasta.
Zona çok e, acılı bir hastalıktır.
Ben de var.
E, sancılar içindeydim bir hafta. Doktor bana dedi ki iki hafta kalkmayacaksın. Fakat doktoru da kandırdım. Söz konusu of olunca dayanamadım, size geldim. Benim aslında şimdi rapor olmam lazım. Onun için bu sinir ucu ağrısı zor. E, konuşma, konuşma insicamımı bozar diye korktuğumdan başkanıma dedim ki ya ben çıkmayayım dedim falan ama plaket dedi. E sizin yüzünüzü görünce de çenem durmaz benim, konuşurum. Ben yaklaşık e, kırk beş elli yıldır e, her yaz on beş gün Karayolu'yla Sinop'ta yola çıkar, Karadeniz illerini dolaşır, uzun sürede, uzun, en uzun süreyi de Of'ta geçirir, Sarp'a kadar gider döner. Ayrıca neredeyse kırk yıldır Karadeniz Vakfı'nın rahmetli İbrahim Cevahir ile beraber kurucusuyum ve hala başkan yardımcısıyım. Orada da hizmete devam ediyorum. Bana bir Karadeniz, e, Trabzon'da bir e, MÜSİAD'ın düzenlediği bir etkinlikte sormuşlardı. Senin Karadeniz'de bağlılığın nereden geliyor? Sen Siirtlisin. Bu Karadeniz nereden geliyor? Burada ticaret mi yapıyorsun? Para mı kazanıyorsun? Nedir diye. Hayır hayır dedim. Herkes bu Karadeniz'e bir, baş, bir açıdan aşık. Kimi denizine, kimi hamsisine, kimi yaylasına, kimi mıhlamasına e, aşık. Çünkü hakikaten e, dünyanın en güzel beldelerin, beldelerinin yoğun olduğu yerdir Karadeniz. Ama ben bunların emin olun hiçbirisine değil, Karadeniz insanına aşığım.
Karadeniz insanının düşüncesi dilindedir. Arkasında hinlik yoktur. Olduğu gibidir. Söyler, merttir ve dürüsttür. Tabii bunun e, imbikten geçirilmiş çekirdeği de Of'tur. Zaten anlattım burada. Of Karadeniz'in, hani soğanın Türk der ya, soğanın cücüğünün cücüğünü yiyeceğim. Karadeniz'in de cücüğünün cücüğü Of'tur. Karadeniz kültürünün merkezidir Of. Tabii bunu bildiğim için de Karadeniz Vakfı'nın başkan yardımcılığı olmak kesmedi beni. Of Belediye Başkanı'na rica ettim. Benim yakın dostumdur Salim. Ee, Sararlarla e, çok yakın dostluklarımız var. Salim'e rica ettim. Dedim ya beni bana hemşerilik beratı verir misin? Davet etti Of'a. Belediye meclisini topladı ve bütün belediye meclisinin imzasıyla Ethem Sancak Ofludur diye bana berat etti. Hatta, hatta onunla da yetinmedim. Dedim ki bak burada beş, on, yirmi otuz tane belediye meclis üyesi var.
Sicilli Oflu olmuşsun.
Yarın bunlar inkar edebilirler. Yok değil derler. Ne yapayım dedi. Dedim hoparlörlerden ilan et. Oflular toplansın. Onlara anlat. Hoparlörden ilan etti. Bine yakın oflu toplandı belediye binasının önünde. Onların da onayını aldı. Bin, bin oflu toplandı. Ben ofluyum. Karadeniz gazetesi var, Yerel gazetemiz. Sevdiğim bir muhabiri geldi bana dedi ki ya sen yıllardır zaten Karadenizlisin. Bu Of Karadeniz herkesi kapsıyor. Niye Of'ta ısrar ettin? Dedim valla ben bugüne kadar e, birkaç yere bağlıydım. Ama şimdi sadece bir yere bağlıyım. Nereye dediler? Allah'a. O zaman da o zaman da AK Parti'de Merkez e, Karar Kurulu üyesiydim. E, Cumhurbaşkanımız o zaman beni aradı. Sen ne saçmalamışsın ya dedi. E, dedim bundan sonra öyle. Bağımsızlığımı kazandım. O hızla da zaten beni atıyorlardı. İstifa ettim. Geldim gençliğimin öğretmeni ve kurucusu olduğum e, gençlik yıllarımdaki partimin e, saflarına katıldım. Vatan Partisi'ne katıldım. İyice özgürleştim. Gördünüz Özgür Başkanımı. E, daha fazla uzatmayayım çünkü sinir uçlarım sancımaya başladı. <laughs> İzninizi istiyorum ve burada konuşmayı keseyim. Çok teşekkür ederim.
Ya bir şey sorabilir miyim? Başkanım, bir şey sormak istiyorum. Şimdi Oflular size bayağı bir değer vermiş, sizi de aralarına kabul etmişler.
Buyurun sorun.
E, siz OF'a bir yatırım düşünüyor musunuz?
Of'un yatırıma ihtiyacı yok ki.
Var.
O bütün dünyaya yatırım yapıyor. Oflularla beraber dünyada yatırım yapacağım. Aha işte burada benim iş adamı, Oflu arkadaşım beraber yapacağız değil mi? Herhalde Afrika'ya bütün enerjiyi beraber götüreceğiz.
O da Of'a, Of'a da bir yatırım bekliyoruz o zaman sizden başkanım.
He? Oflular isterse yaparız. Niye yapmayalım?
İstemez miyiz başkanım? Ne demek?
Peki.
Hayır.
Çok